Abidin Bey.
Mert ol.
Siz olun bak bir şey söyleyeyim.
Mert ol.
Siz suçlamayı bir kere bırakın.
Mert kimdi ya? Ha, Mert ol.
Anlatabiliyor muyum? Ben size mertsiniz veya değilsiniz demiyorum.
Diğer adaşımdı değil mi? Diğer adı da Abidin de onun değil mi?
Nasıl?
Mert ol. Mert Abidin değil mi?
Ha, hala nelerden medet umuyorsunuz ya?
Nelere giriyorsunuz? Hala nelere giriyorsunuz abi?
Sen hele sus.
Nelerden medet umuyorsunuz?
Pembe panter.
Hala nelere giriyorsunuz?
Sen hiç konuşma.
Ha, pembe panterim ne oldu? Ha.
Pembe pantersin.
Ne oldu? Yeminli popstar ne oldu?
Yeminli popstar mı?
Noter onaylı bir popstar ne oldu?
Ne oldu?
Ha, ne oldu?
Ne gazı aldın sen?
Gaz almadım.
Hayır, ben bugün
Hidrojenle çalışıyorsun artık herhalde.
Ha, hidrojenle çalışıyorum.
ben noterimi
Altar.
Yaşına davranan gibi hareket et.
Bak. Altar. Benden kaç yaş
Biraz yaşına davranan gibi hareket et.
Altar, Altar.
küçüksün? O elini ayağını doğru düzgün kullan.
Ee, ne olacak? Öldürürsen ne olacak?
Terbiyesizlik yapma. Senden kaç yaş küçük insanlar izliyor.
Ben böyle geziyorum. Kendim geziyorum.
Baban yaşında adamım, şu haline tavrına bak.
Babam senin yaşında değil.
Terbiyesizlik yapıyorsun.
Ne alakası var? Ben böyle geziyorum.
Seni çocuklar izliyor, çocuklar.
İzleyebilir. Seni de
Ne oldu?
Örnek ol.
izliyor. Oraya
Ne oldu? Ne oldu?
Örnek ol.
sopa vurunca mı doğru oluyor?
Altar, Altar, bir şey, bir şey.
Örnek ol.
Oraya sopa
Ne olmuş?
Örnek ol.
vurunca mı doğru oluyor?
Örnek ol.
Şöyle duruşta bir
Böyle gezmenin neyi var?
Örnek ol.
terbiyesizlik mi var?
E baksana sen de elin ceplerinde duruyorsun.
Evet.
Ha, ne oldu?
Örnek ol.
Oraya sopa vurunca mı örnek oluyorsun?
Örnek ol. Şu değil, anlıyor musun? Bu seni erkek yapmıyor. Daha fazla erkek yapmıyor bak.
Oraya sopa vurunca mı örnek oluyorsun?
Bu seni daha fazla kabadayı, daha delikanlı yapmıyor.
Kabadayılığı neyse bir şey söylemeyeceğim.
Abidin Bey, hadi hadi.
Hadi, hadi,
Bir
O Ses
hadi, hadi,
şey demeyeceğim,
Türkiye'ye.
hadi, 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 hadi,
bir şey demeyeceğim.
Bayram, hadi hadi O
hadi, hadi.
Size O Ses Türkiye
Ses Türkiye'ye.
Hadi, hadi,
Hadi.
kaybettirdi.
hadi, hadi,
Haftaya elemeler
Maganda lan
hadi, hadi,
var.
maganda.
hadi, hadi.
Hadi O Ses Türkiye.
Haft, haftaya,
Dükkan döndü magandara kaldı.
Hadi, hadi, hadi.
haftaya, haftaya elemeler var.
Abidin Bey.
Haftaya elemeler var.
Elini ayağını çek, uza
Hadi.
Ne yapıyorsun?
Ne oldu? Ne oldu?
buradan Altar.
Sen niye
Sen niye
Ne yapıyorsun?
giriyorsun buraya böyle?
giriyorsun benim durduğum yere?
Aralara giriyorsun.
Bak akıllı olun, elinize ayağınıza dikkat edin.
Aradan falan geçiyorsun.
Bana sakın temas etme bir daha.
Ben temas etmiyorum ki, kendim geçtim.
O zaman sen
Bir daha
Ben böyle konuşuyordum.
de yürüyen yerleri iyi bil Tuncay.
Efendim
Niye giriyorsun aralara
Arkadaşlar,
ben
Aynen öyle.
maralara?
burada yürüyorum.
arkadaşlar, kendi
Bak şurada yürüyorum. Gördün mü? Bak
Sen kendini
Aralara maralara
sınırlarınızda
burada yürüyorum.
aradan geçtin Tuncay.
Anladın mı?
gider misiniz?
Akıllı olun.
Kendini aradan
Hadi.
Öpüşeyim mi?
geçtin. Kendiniz aradan geçtiniz.
Ne oldu?
Öpüşecek miyiz? Öpüşüyor muyuz?
Ne oldu?
Şuradan mesafe adamsın.
Hadi, hadi kendi bölgenize
Ne oldu
Öpüşüyor muyuz hocam he?
bak.
Abidin Bey?
Kendin
Hadi, hadi,
Öpüşüyor
geçtin oradan
hadi.
muyuz canım?
Tuncay.
He?
Kendin geçtin oradan.
Türkan Hanım, e, alır mısınız
Öpüşecek miyiz?
Kendin geçtin oradan.
evlatlarınızı?
Ya gitmiyor.
Terbiyesizlikte saf safhadalar.
Çok merak ettim ya. Ne oluyor böyle?
Hadi.
Ne oluyor ya böyle?
Eller
Ne oldu?
Yaşında adamsın.
arkada maganda mısınız oğlum?
Bak,
Ne oldu?
Allah Allah.
boyun kadar konuş diyorlar ya.
Boyla ne alakası var?
Hala
Abidin,
Boyla ne
Yok değil mi?
Altar, Altar.
Abidin Bey.
alakası var bunun?
Sen, sen böyle dur.
Hadi, hadi,
Boyla ne alakası var
Hayır hayır hayır.
hadi Altar.
bunun?
Hadi bana restoranı gezdirir misiniz?
Küçük çocuklar seni izliyor,
Bir şey söyleyeceğim.
Bana
utanıyor,
Sizin
restoranı gezdirir
utanıyor,
yaptıklarınız çok doğru ya,
misin?
utanıyor.
Bir şey söyleyeceğim.
sopayla vururken hakaret ederken çıkan.
Hadi, hadi, hadi yürü anam, hadi, hadi.
Abidin Bey yine üstümüze yürüyen sizsiniz.
Yaptıklarınız çok doğru ya.
Hadi, hadi, hadi.
Farkında mısınız? Biz buradayız.
Hadi terbiyesiz herifler, hadi.
Yine kendiniz şey yapıyorsunuz. Bizlik bir durum yok.
Hadi, hadi.
Biz buradayız ya. Bize bir durum yok yani.
Tamam.
Hadi terbiyesizlik yapmayın, hadi uzayın.
Hadi bana restoranı gezdir.
Başka?
Hadi kendi bölgenize.
Abidin Bey, siz bize terbiyesiz diyorsunuz.
Hadi, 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 hadi.
Biz de size diyoruz ki şansınızı artık O Ses Türkiye'de dövmenin vakti geldi.
Hadi, ben seni dinlemiyorum, hadi. Hadi güle güle, güle güle, hadi.
O Ses...
Güle güle.
<laughs>